Yani biliyorsunuz bu süreç 2017'den beri devam eden bir süreç. Biz buraya hep daha önce sessiz de kalıyorduk ama benim şimdi artık bundan sonra biraz konuşulması lazım. Çünkü yani bir basketbol markası var Avrupa'da ve her gün kan kaybediyor. Yani bunu anlamamak gerçekten 3 yaşında çocuğu getirsek bunu anlayacak bir kapasitede. Bir kere ilk önce şöyle gireyim, yani bizim burada bu kadar emek veriyoruz. Oyuncular, antrenörler, herkes toplanıyor, oyuncuları getirmeye çalışıyoruz. İlk önce Euroleague'in şunu söyleyeyim. Euroleague'de biz bugüne kadar hep iyi ilişkiler içindeyiz ama Euroleague'in pazar gününe Fenerbahçe'nin erteleme maçını koymasını not ettik. Onu çok açık ve net söyleyeyim. Yani bunu sonraki girişimlerimiz de olacak. Yani burada pazar gününe koyması Mart'a koyabilirdi. Bizim için çok önemli maçlar ama bunu gelip de pazar gününe Euroleague maçı oynandığını ben hatırlamıyorum yani bugüne kadar. Final Four öncesi de zaman var. Bunu böyle yapması sanki bize özel yapmış gibi oldu ve bunu not ettik. Çünkü CSKA Barcelona maçında pazara koydu. Oradan da Sertaç'ı da normal olarak çocuk gelmek istemesine rağmen getirtemiyoruz. Bu artık can sıkmaya başladı. Bir kere Euroleague'de FIBA'nın, tamam biz FIBA tarafıyız ama yani bu gelinen süreçte kimseye faydası olmayan saçma sapan çocukça çekişmeleri yüzünden buraya geldik. Şimdi NBA oyuncularınızı getiremiyorsunuz. Euroleague oyuncularını getiremiyorsunuz. Maçlara ilgi yok. Bir de şunları da söylemek lazım. Yani artık FIBA ile Euroleague oturup ya anlaşacak ya da Avrupa basketbolu çok ciddi şekilde kan kaybedecek. Şunu da bir düşünün. Şu an Avrupa'da 5 tane oynanan kupa var. Yani bugün 5 tane Avrupa Kupası dünyanın hiçbir yerinde olmaz. Böyle bir ilgi de kalmaz. Yani Euroleague ve Eurocup var. FIBA'nın 3 tane kupası var. Pazartesinden başlıyor pazara kadar. Bir de onu da söyleyeceğim. Yani FIBA Champions League'deki bir tane çok üstün zekalı arkadaş da pazartesine de maçları koymaya başladılar ki Galatasaray maçını da pazartesiye koydular. Yani pazartesinden pazara kadar bir basketbol var. Kimin nerede ne oynadığı belli değil. Ve şunu da görüyoruz. Şimdi Euroleague her gün şunu söylüyor. NBA'den sonraki en büyük organizasyon, paranın dönmediği bir organizasyon. Kulüpler her gün zararda. Buna reklam olarak, sponsor olarak para da getiremiyorsun. Çünkü bu kadar dağınık. Avrupa'daki her ülkenin 16 takımın 12'si Avrupa oynamaz. Avrupa Kupası oynamak demek FIBA ile Euroleague oturur. 3 tane kupa belirler. Bu 3 kupaya da işte sezonu bitiren 5 takım katılır ve bir heyecan yaratır. Şu anda oyuncular çok ciddi sakatlık riski altında. Her dakika bir sıkıntı var. Ben inanıyorum ki bu son olsun. Çünkü şunu biz kulüp, yani federasyon olarak şunu da söylüyoruz. Aslında çok kolay. Siz Ekim'de sezonu Euroleague'i ve ligleri başlatıyorsanız Eylül 15, 18, 21'ine 3 tane maç koyarsınız. Bütün ülkelerin NBA oyuncuları Bütün Euroleague oyuncuları, bütün herkes tam kadro çıkar ve seyir zevki çok yüksek. Televizyona satabilirsiniz, reklam getirebilirsiniz. Bunları yapabilirsiniz. 3 maçı da koyarsınız Haziran'ın sonuna, playofflar bittikten sonra. Yani bunu düşünemeyecek kadar yani ya akıllarıyla bir sıkıntıları var ama artık yeter yani. Çünkü şimdi milli takım toplanıyor. Bekliyoruz, hepimizin bir şeyi var. Kim gelecek, kim gidecek, antrenör neye göre oyuncu bulacak, neye göre yapacak? Devamlı bunlarla uğraşıyoruz. Bunları çözebilmek varken çözmemek Avrupa basketboluna zarar veriyor. Bunu söyleyeyim. Ha, onun sonunda bu iki tane Yunanistan maçı var. Biz hiçbir zaman sorumluluktan da kaçan insanlar değiliz. Yani sahaya çıkan 12 kişi en iyi 12 kişidir. Bizim milli takımımız, bizim de güvenimiz onlara, sonuna kadar onların yanındadır. Zaten de Hidayet Başkan'ın geldiği günden beri şunu da hep görmüşsünüzdür. Her başarı antrenör ve oyuncularındır. Her başarısızlıkta Hidayet Başkan her zaman üstüne alır. Hepimiz biz üstümüze alırız. Çünkü biz de yıllarca oynadık. Daha önceki abilerimizde de yaşadıklarımız da oldu. Yani iyi giderken herkes en önde, kötü gittiğinde hep oyuncuların üzerine bırakılırdı ihale. Ama Hidayet Başkan geldiği günden beridir de şunu da çok net söylüyoruz. Her başarısızlık bizimdir. Onun için bu çocuklar 12 kişi sahada olacak. Rahat oynayacaklar. Biz sonuna kadar onların arkasındayız. En kötü iyisinde de kötüsünde de hep birlikteyiz. O açıdan da şimdi ilk maçımızı Yunanistan'la Perşembe, Cuma oynayacağız. Ondan sonra da pazartesi bence burada çok uzun zamandan beri çok güzel bir şölen olacak. Yani hem maç olacak hem de çok güzel görsel şölen olacak. Şimdiden biletlere ilgi çok yüksek. Daha iletişime başlamamamıza rağmen o açıdan da biz bu iki tane Yunan maçında iki maçı da kazanmak istiyoruz. Kendi evimizde de seyircimizle de çok güzel bir buluşma yaşayacağımıza da inanıyorum.